Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta
Mr. P ve Eevee ile kupa kasacağız arkadaşlar. Düşük kupalarımızı aldık. Yükselttik. Yani ben seviyesini 11 yaptım ama Muhammed sadece 9'da bıraktı. Neden? Çünkü altını yok, fakir. <laughs> Altının mı yok? Altının mı yok deyip bakacağız şimdi. Fakirsin Muhammed. Bana göre fakirsin bence.
3000'im var.
Fakir. Evet arkadaşlar, düşük kupalı karakterlerimizi yükselteceğiz. Bu arada Muhammed 62.000 kupa oldu. Bunu videoya alamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü dayanamadık ve bayağı kastık.
Eyvah eyvah. Bir de arkadaşlar video günümüz dedi. Haftada iki gün video atıyoruz arkadaşlar. O yüzden yani çekemedim yani.
Dün yayındaydık arkadaşlar. Yayında da 8000 abone olduk ama bugün 5 abone eksiğimiz var. Sorun değil, biz zaten demiştik ki 8000 abone olduktan sonra ödüllü turnuvamız olacak. Cuma günü akşam saat 8'de yayındayız. Yayında ödüllü turnuvayı yapacağız arkadaşlar. Bu arada ödülü siz belirleyeceksiniz arkadaşlar.
Topluluğa gidin, burada şimdi çıktı arkadaşlar. Toplulukta ödüller ne olacağını siz gidin seçin arkadaşlar. Siz belirleyin.
Oylayın. Evet, aynen öyle.
Sonuncuyu da seçebilirsiniz.
<laughs> Katılım şartımız ise kanala abone olmak ve Instagram hesabımızı takip etmek.
<laughs>
Instagram kullanıcı adımız legma_aa yazarsanız aynı profildeki hesabı bulabilirsiniz arkadaşlar.
Ekranda da çıktı zaten arkadaşlar. Görürsünüz zaten. Evet arkadaşlar, maçlara girdiğimizde turnuva hakkında da konuşacağız sizlerle. Maçlara başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı.
Bu arada Edgar var, Kenji var, sen var.
İçimizden geçecekler arkadaşlar. Biz biraz pusuculuk yapacağız.
Aşkım, aynen enerjilerimizi alalım.
Pusalım, konuşalım.
Abim, aynen öyle. Arkadaşlar, turnuvamıza katılanlar, daha önce gelenler biliyorlardır ki klasik olacak.
Evet arkadaşlar.
En fazla 9 oda açacağız. Odalardan her birinci olanı alacağız ve finale taşıyacağız arkadaşlar. Finalde de yarıştıracağız ve birinci ödülü vereceğiz. Tabii ödülü siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ödül cuma günü belirlenecek. O yüzden daha oylamadıysanız topluluk kısmındaki anketi şimdiden oylayın arkadaşlar. Unutmayın. <laughs> Niye güldün lan?
Crop beni dojluyor ya, ona güldüm.
Ben de burada pusuyorum biliyor musun? <laughs> Dur geleceğim ben. O Crow. Bekle Crow. Ne oldu? Ne oldu Crow? Neyse.
Onun arkadaşı ölmüş gibi.
Yani arkadaşlar bu şekilde. Bu arada turnuvaya katılım şartı, yani turnuvaya özel olan katılım şartımız 10K üstü kupanızın olması gerekiyor.
Aynen.
Birbirinize dönmek yasak turnuva esnasında. Aynı hesapla tekrardan giremezsiniz. Niye gülüyorsun lan?
<laughs> 30 spam yaptım.
Yapma aşkım, yapma.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimal burada bayılacağız.
Allah, ben bayıldım. Eyvah! Kurtardım. Sen ne yapıyorsun aşkım? Yoksun sen orada. <laughs> Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, bağırdım arada sırada maymunluk yaptım. <laughs>
<laughs> Ho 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 yapıyordun aşkım.
4 takım var. Aynen öyle, birbirimize dönmek yasak arkadaşlar. Bu arada Legma'yı öldürmek de yasak. Çünkü siz Legma'yı öldürüp ya da vurup ulti kasabilirsiniz. O yüzden onlar yasak arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aşkım ben burada yargı dağıttım. Haberin olsun.
Ben burada pusuyorum aşkım. Başka diyeceğim var mı aşkım turnuvayla ilgili?
Öldüm aşkım ya.
Tamam, ben yokum.
Aa, ölüyor lan o. Çok iyi.
Salak. Ha.
Aşkım Edgar var, dikkat et.
Ulan.
Bir.
<gasps> Aa, öldüm.
Geldim.
Ne olur Edgar'ı öldürün. Ne olur öldürmediler. Şimdi üçüncü olduk.
Yok yok, bilerek beni öldürdüler arkadaşlar.
Üçüncü olduk. Terbiyesizler size.
Sorun değil arkadaşlar, zaten turnuva hakkında konuşmaya geldik. Çok böyle kupa kasma niyetimiz yok.
Aynen. Konuşunca da kupa kasamadık maalesef.
Aynen.
Bu arada turnuva ile ilgili eksik söylediğim bir şey kaldı mı aşkım?
Ya turnuva böyle arkadaşlar, yani başka bir şey yok. Bu arada Instagram takip etmeniz lazım. Kanala abone olmanız lazım. Bu arada arkadaşlar 10.000 abone hızlı olursa 2x brawl pass Plus vereceğiz. Haberiniz olsun, hızlı olmamız lazım ama.
2x mi?
2x yani 2 tane vereceğiz.
O kadar hızlı mı?
2x aynen 2x vereceğiz.
<laughs>
<laughs> 2 tane vereceğiz yani anlamında.
Evet. Yani iki turnuva yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada bu videonun altına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Kimler katılıyor? <laughs>
Ya tahtanıza.
Allah belasını.
Ay şimdi 2 search gelmiş.
O haksızlık, ben oyunu bırakıyorum.
Bul.
<laughs>
Görüyor musun search seni?
Of of of.
Yedi mi o?
Ben öldüm aşkım ben.
Görüşürüz Ayşem.
Ölmemişim. Hayır, öldüm.
Öleceksin şimdi. Ayşe niye durdun orada?
Öldüm ama ben nereden bileyim Crow'un geleceğini?
Sattın.
Al git, al git, al git. Yukarı.
Aşağıda enerji gördüm ben.
Aşkım bırak yukarı çık. Kalpten götürecek beni.
Arkadaşlar şimdi ciddi oynuyoruz. Turnuva hakkında konuşmuyoruz artık. Ciddi oynuyoruz. Bu arada hakikaten çok merak ettim. Turnuva nasıl olacak? Yayına gelmeyi unutmayın. Çarşamba, Perşembe de yayında olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Cuma günü de turnuva olacak. Çarşamba, Perşembe de duyurusunu yapacağız.
Bu arada ben suda gezebiliyor muyum? Aha. Aha.
Öldürdüm lan.
Aha. Aha. Gittim. Gidiyordum vallahi. Aşkım geliyor. Aşkım sağımızdakini oynasaydık ya.
Şimdi ben şu an hiçbirini oynayamıyorum.
Niye?
Surge var burada, onu öldürmeye çalışıyorum. Şimdi, onun Surge'ünü öldürdüm bu arada. Haberin olsun. Ya gerçekten mi? Gerçek misin? Öldün mü Aşım? Ölme lütfen. 8 canla kaçtın. Çok iyisin. Surge'lere bildiğin alın birinci olun dedik yani arkadaşlar burada.
Aynen.
Aşım ölmemeye çalış.
Bu Crow hala ölmedi mi ya?
2 tane crop mu geldi ne? Anlamıyorum ki. Sarı crop vardı.
Gözünüzü seveyim, Crow'u öldürün. Allah rızası için. Bizi seviyorsanız diyor.
Ha, crop ölse bitti Aşım.
Terbiyesiz ya. Dur bir can toplayayım da beklesin. Ananı seveyim. <laughs> Ana alandan öldüm lan, alandan öldüm.
Tamam arkadaşlar. Alana da ölelim, sorun değil. Arkadaşlar demek yine ya bu mal mal.
Yine vuramadı.
Gerçekten mal bu Surge'ler. Evet arkadaşlar başladık 3. maçımız.
Niye öyle heyecanlı söyledin ki? Biliyorlar arkadaşlar başladığımızı.
<laughs> Başlamadık arkadaşlar. Görmüyorsunuz.
Bir önceki videoda bazı arkadaşlar yazmış ki abi niye? Daha doğrusu abi dedim mi bilmiyorum ama.
<laughs> Bir şeyler dedi de.
Ya tavsiye verdi bir arkadaş. Dedi niye savaş topu oynamıyorsunuz? Yani üçlü oynanılması gereken şeyleri oynamıyorsunuz. Legma öldü.
Şimdi öldürsene onu.
Ezik.
Öldürsün bu arada. Aa çok iyi, çok iyi sıkışmışlar. Ay şimdi iki kutuya gitsene, ben alırım. Yeni doğacağım ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, savaş topu niye oynamıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biz konuşarak oynayamıyoruz. Onu bilin. Başla. Bir tane vursam ben şeyim de olacak, ultim de olacak. Yani konuşarak oynayamadığımız için arkadaşlar.
Ölmesi lazım bunların. Haksızlık.
Aşkım yani bir şey söyleyeyim mi? Bizde bu şans olsa.
Biz kırıyoruz kırıyoruz. Bu arada 4 takım var aşkım. Diğer takım. Aa burada. Aha burada. Mac.
Dur aşkım, dur dur dur.
Berik takımı aşkım. Aşkım yükleri 2.
Enerji gördün değil mi aşkım?
Aşkım gördüm ama.
Allah ultisi şeymiş.
Neymiş?
Poco'nun.
Anam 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 anam.
İkinci yıldız gücünü kullanıyor.
Bunu öldürürüm de arkadaşı doğar şimdi.
Öldürsün onu. Hadi hadi.
Hadi lan hadi lan.
Helal lan sana kız.
Anam nerede bunun takım arkadaşı?
Yokmuş. <laughs>
<laughs> Ben boşuna mı öldürdüm?
Baba bana sinirli o. Sinirli bana. Öldürdüm onu.
Adamsın aşkım. Öldürüyordum bu arada.
Ben kaçtım aşkım.
Bana bulaşmayın aslanım. Ben suda gezerim. Suda yüzerim. Kokuyu öldürüyordum.
Meg'i öldürüyordum. Ben öldüm aşkım. Haberin olsun. Poco'yu mu öldürdün?
Yok.
Onu öldürsem bitti aşkım. Beri. Beri. Kaçtı ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bunların da canı var ya.
Ya arkadaşlar böyle gıcık takım hakikaten anlamıyorum ya.
Sinirlendim bak. Sinirlendim şimdi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Zaten anladınız turnuva nasıl olacak. Yani böyle gıcık maçlar yaptık. Zaten karakterlerimiz uygun değil yani arkadaşlar. Kupa düşük olan karakterler bunlar olduğu için.
Bunu biz video dışında oynarız arkadaşlar. Biz zaten bu videoyu turnuva hakkında konuşmak için çekmiştik.
Aynen.
Eğer henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cuma akşamı saat 8'de ödüllü turnuvamız olacak. Ödülü de siz belirleyeceksiniz. Topluluk kısmına gidip hemen o anketi oylayın arkadaşlar. Katılım şartımız kanala abone olmak ve Instagram hesabımızı takip etmek. Zaten açıklamada bulabilirsiniz.
Video anlatımı var.
Kanala da girip bulabilirsiniz. Her türlü bulabilirsiniz. Link her yere yapıştırdık biz artık.
Yani Instagram hesabını da daha yeni açtık arkadaşlar. Yani yeni açtığımız için 10 takipçi falan var. Yani takip edebilirsiniz.
<laughs> Çok üzüldün değil mi?
Evet çok üzüldüm. 8000 abone, 10 takipçi Instagram. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.